Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz gibi buradayım. 30 arı yapınca buraya geliyorsunuz. Bende 39 tane var. Ben görev yaptım. Bu görevi neredeyse 3 yıldır, 3 yıldır diyorum. 1 yıldır yapamadım. Bazen girmedim tabii. Bir ay, 2 ay girmedim bu oyuna falan. Ama bu beni çok zorladı yani. Hele hele su görev. Daha şimdi yapabildim su görevi. Su görev beni çok zorladı. Başka zorlayan görev yoktu diye tahmin ediyorum. Evet, şimdi alacağım. Bakalım ne verecek. Üçüncü görev var. Bir de bu. Bunu tamamlayacağım. Bir de bunu. Bunları da tamamlayacağım. Nice diyor. Yaptın diyor. Bir ne diyor lan bu? Pink Amulet diyor. Bende var. Defet King Battle. 2,5. Evet, öyle veriyor herhalde. 100 tane mi yapacağım? What? E tamam. Zordu. Zor diyorsun. Ne? İki tane mi görev kaldı diyor. Nerede? Ah, çok da bir şey vermedi yani. 25 milyon bana yaramaz. Diyeyim. 300 Roblox diyor. Ne diyorsun abi? Roblox'ta full bu oyunumu oynadın diyor. Roblox Games full. Ne diyorsun abi? Roblox, Roblox, Roblox. Dördüncü görevini menüde görebilirsin diyor. Açmayı korkuyorum. <laughs> Bu ne? Bu yapılır. Bu da yapılır. Bu da yapılır. Hepsi golü lan bunların. Bu da yapılır. Bunu bilmiyorum. Bunu. Bu da yapılır. Bu da yapılır. Bu da yapılır. Mintas. Bu da yapılır. Bu da. Bu da. Bu da. İsterseniz bir tane görevi hemen yapayım. Gideyim. <laughs> 99 ne? <laughs> İnşallah çıkar. 99 ne oldu? Bin. Ha, şunları vereceğim. Başka. Tamam. Açılmış mı? Açılmış. Hadi bir tık ver bana. Alayım ben şunu. Tamam. Kaç kaç kaç.
Artık buradan geçince öldürüyordum. Buraya gelmeden öldürüyorum onu. Yani çok çok buralar. Öleceksin diye. Pardon. Ve Razili ondan bundan şundan verdim. 5 tane Magic verdi. 10 tane ticket. Bir tane 20 tane ay, bir tane de şey. Bak bir tane görevimiz tamamlandı. Öbürküne bakalım. Ah be, alt temizlendi lan. Mamisindayım. Bir diamond şey gelse. 29. Gel bakalım. King Bey. Bir level. Bir tane. 7 level. Şunu alayım. Bunu da alayım. Bunu. Öldün herhalde. Ama ben göremiyorum internetten. Ölmüş. Ama nerede? Burada. Tamam. Alalım. Güzel. Neon beri verdim. İyi. 100 tane mor. Ay verdi. 13 tane 10 tane şey verdi herhalde. Başka 20 tane olmuş. Şundan bir tane basalım. Var mı? Yok. Var bir tane. Bir tane bundan verdi. 100 tane bundan verdi. Razili verdi mi bilmiyorum. Bakalım hemen. 5 ticket 100 şey 3 zeli 5 güzel 1 güzel. İyi. İdare eder. Hadi ya. Yanlış bir hata yaptım lütfen. Aa, bunlar bitene kadar. Hadi lan. Osman. Aa, 46 dakika ne ya? 46 dakikada bir tane daha win gelir. Aa, bir tane korktum. Dur. Star de var. Ne çıktın? Oy. Tamam. Ne çıktın? Hadi ama. Hadi. Lütfen. Ananın ki. Ben bunu ah be bununla buymuşsun nasıl sormuş ya. En sonunda çıkar anca ya. Ha dur şunlara basayım. Dur. Bak şimdi size çok önemli. Bak ben şuna kızdım. Bana hile dediler. Speed hilesi var dediler. Bakın şimdi. Speed hilesini nasıl yapıyorum bakın. Gruba katıldınız mı? Bu yok. <laughs> Bunu alıyordum. Bak.
Bunu alıyordum. Tamam mı? Sonra hızlı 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 koşuyordum. Sonra bunu alıyordum. Fişek gibi oluyordum yani. Bunun bir katı oluyordum. Sonra gidip böyle gidip. Ah, dur. Lan bunların adı da parlayan çiçekler. Oo ne güzel. Ha, şimdi bunu da aldım mı? Ha, tamam. Sonra gidiyordum. Ama gitti. Çok hızlıydı. Sonra buradan bunu aldım. Sonra buradan geçerken şurada bir vardı. Hile dedi bana. Ben dedim what? Dedim yani what? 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 Böyle. Şimdi bunları yapmak bir ömür daha sürecek. Ben ne yapsam? Komando cik cik kesin bari. Gideyim de. Komando. Başka şey yok herhalde. Evet. 364 tane şey var görev. Şuradan atla, oradan atla. Kaç level bu? Bakalım. Şöyle kapatalım. Ay. Ha, söylemiştik önceden. Ben bunu öldürebilirim ama yarım saatte falan. Şöyle. Ha. Ha, tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Biraz görev yaptım bu videoda, yani bir yıllık görevimi sizlere sundum falan. Çok da bir şey vermedim. Bu video böyleydi. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşmek üzere.